Gaflete düşersek, fitneye, fesada kapılırsak, içimize tefrika, ayrılık sokarsak, birliğimizi bozarsak, birbirimizin gıybetini yapmaya koyulursak, o zaman Cenab-ı Hakk'a asi olmuş oluruz. Onun bize açmış olduğu lütufkar yoldan, önümüze koymuş olduğu lütufkar nimetlerden mahrum kalırız.
Gıybet ve dedikoduyla bir dava savunulamaz. Fitneyle faziletin bayrağı sallanamaz. Hiç aklınızdan çıkarmayınız ki birbirine kefil olamayanların, birbirine omuz veremeyenlerin bir davası, bir düsturu olamayacaktır. Saygı olmadan sevgi yeşermeden, biz duygusu ete kemiğe bürünmeden, birbirimizle ilgili kaygı taşımadan, amelimiz niyetimizi teyit etmeden, ülküdaşlık hukukumuz pekişemez. Ülkücü, ülkücünün deniz feneridir. Ülkücü, ülkücünün parlak gökyüzüdür. Ülkücü, ülkücünün can siperidir. Ülkücü, ülkücünün can beraberidir. Aksini düşünen bizim gibi görünse de bizden değildir. Ülkücü, Türk milletinin ümit çeşmesi, huzur meşalesidir.